Refahını farkında olmadan sabote ediyor olabilirsin. Sadece cüzdanını yanlış yerde saklayarak. Kulağa çılgınca mı geliyor? Bekle. Sana bugün açıklayacaklarımı duyduğunda her şey anlam kazanacak. Pek çok insan bolluğu hayatına çekmek için çabalar. Olumlamalar yapar, hayal eder, dua eder. Ama farkında olmadan basit ve sessiz bir hata yapar. Zenginliğin akışını durduran bir hata. Bugün cüzdanını asla koymaman gereken beş tehlikeli yeri açıklayacağım. Ve bunun ardındaki ruhsal ve enerjik nedeni anlatacağım. Ve sonunda seni güçlü bir Budist ritüelinde yönlendireceğim. Cüzdanını altın ışıkla dolu bir bolluk mıknatısına dönüştürmen için. Derin bir nefes al ve bu yolculukta benimle gel. Bunun bir batıl inanç olduğunu düşünmeden önce dikkatle dinle. Bu sihirle ilgili değil, enerjiyle ve bilinçaltınla ilgilidir. Evinizdeki her nesne bir semboldür. Bir şeyi nereye koyduğun, kendi bilinçaltına gönderdiğin sessiz bir mesajdır. Cüzdan mesela. Sadece bir aksesuar değildir. O, paranın tapınağıdır. Refah enerjisinin dinlendiği bir alan. Onu nereye koyduğun, kendin hakkında neye inandığını gösterir. Eğer onu dağınık, nemli, unutulmuş ya da önemsiz bir yere koyuyorsan, farkında olmadan evrene şu mesajı veriyorsun. Para benim için öncelik değil. Ama ona saygıyla yaklaştığında, düzenli tutup niyetle yerleştirdiğinde, evrene şu mesajı gönderirsin. Bana gelen bolluğa layığım. Budist öğretilerde ve Feng Shui'de hiçbir şey durağan değildir. Her şey enerjidir. Sürekli hareket halindedir. Ve etrafındaki her nesne, evet cüzdanın bile, doğrudan evrenle konuşan bir titreşim taşır. Eşyalarını nasıl düzenlediğin, nereye koyduğun sadece bir alışkanlık değildir. Kimsin, neye inandın ve bolluğu ne kadar hak ettiğini sessizce ilan eden bir mesajdır. Ama şimdi sana soruyorum. Hiç düşündün mü? Cüzdanını saklama şeklin, evrene para hayatımda hoş karşılanmıyor mesajını veriyor olabilir mi? Cüzdan sadece bir aksesuar değildir. O, senin enerji alanının bir uzantısıdır. İçinde sadece banknotlar ve kartlar yoktur. Değer, minnettarlık ve hak ediş inançların orada saklıdır. Ve eğer onu farkında olmadan yanlış yerlere koyuyorsan, bolluğun doğal akışını durduran ince ama güçlü enerji blokajları oluşturuyorsun demektir.
Şimdi dikkatini ver. Çünkü birazdan duyacakların, paranın enerjisinin etrafında nasıl davrandığını tamamen değiştirebilir. Sana açıklayacağım, cüzdanını asla saklamaman gereken beş tehlikeli yeri. Cüzdanını asla koymamaman gereken beş tehlikeli yer. bir. Yerde, zemin, üzerine basılan şeylerin yani düşük titreşimli enerjinin sembolüdür. Cüzdanını yere koymak, evrene şu mesajı göndermektir. Param değersiz. Enerjik olarak bu, kendi bereketinin üzerine basmak gibidir. Para enerjisi yükseltilmeli, asla alçaltılmamalıdır. iki. Banyoda. Banyo, her şeyin akıp gittiği, enerjinin boşaldığı bir yerdir. Cüzdanını orada tutmak, sadece birkaç dakika bile olsa, parayı kayıp ve akışla yok olma enerjisiyle ilişkilendirmektir. Rahipler der ki, para enerjisi dolaşmalıdır ama asla yıkanmamalıdır. üç. Dağınık mutfakta. Mutfak evin enerjik kalbidir. Eğer orası dağınıksa, eski yiyecekler veya kirli eşyalar varsa, enerji karmaşık ve ağır hale gelir. Cüzdanını bu ortamda bırakmak, bolluk titreşimini kıtlık enerjisiyle karıştırmaktır. Sonuç mu? Biriken faturalar, karışık finansal kararlar ve parayla ilgilenirken hissedilen yorgunluk. dört. Yastığın ya da yatağın altında. Para enerjisi harekete ihtiyaç duyar, uykuya değil. Cüzdanını yastığın veya yatağın altına koyduğunda finansal enerji uyku moduna geçer. Bilinçaltın şu mesajı alır: zenginlik sessiz kalmalı. Ve böylece yeni fırsatlar akmayı bırakır. beş. Arabada. Araba geçiş ve hareket alanıya geçiş ve hareket alanıdır. Cüzdanını orada tutmak finansal dengesizliği simgeler. Sanki para her an uzaklaşmaya hazır gibidir. Feng Shui'ye göre araba seni hedeflerine götürmeli, paranı senden uzaklaştırmamalıdır. Cüzdanınızı saklamak için en uygun yerler. bir. Temiz ve düzenli bir ahşap çekmece içinde. Ahşap, büyümeyi ve istikrarı temsil eder. Cüzdanınızı bir ahşap çekmeceye koymak şunu ilan etmektir: Refahım kök salmış ve korunmuş durumda. iki. Bereket sembolleriyle dolu küçük bir sunak ya da raf üzerinde.
Bu, bir Buda heykelinin, canlı bir bitkinin ya da altın renkli bir mumun yanında olabilir. Orada cüzdanınız şükran ve kutsanmışlıkla dolu bir titreşim alanında dinlenir. üç. Yerden yüksekte, pozitif niyetle seçilmiş bir yerde. Cüzdanınızı her koyduğunuzda içinizden şunu söyleyin: Param güvende, uyum ve ışık içinde çoğalıyor. Cüzdanın enerjisini aktifleştirmek için Budist ritüel. Bir enerji temizliği. Biraz suyla kalın tuzu karıştırın. Nemli bir bezle cüzdanın etrafını silin ve eski enerjinin tamamen çözülüp uzaklaştığını hayal edin. iki. Yeniden kutsama. Cüzdanın içine koyun. Bir altın renkli madeni para, bir defne yaprağı ve üzerinde şu cümle yazılı küçük bir kağıt. Bilgelik ve şükranla refah içinde yaşamayı hak ediyorum. üç. Aktivasyon görselleştirmesi. Gözlerinizi kapatın. Cüzdanı iki elinizle tutun ve içinden yayılan altın bir ışığı hayal edin. Bu ışık her yöne doğru genişlesin. Fırsatları, uyumu ve bolluğu size çeksin. Bu ritüeli yedi gün boyunca ard arda uygulayın ve ortaya çıkan eş zamanlılıkları fark edin. Para beklenmedik yollarla akmaya başlar ve onunla olan ilişkiniz daha hafif, daha bereketli hale gelir. Artık biliyorsun, bu sadece bir cüzdan değil. Bu, enerjiyle dolu bir kapı. Parayla olan ilişki biçiminin bir yansıması. Ona niyetle yaklaş, saygıyla koru, sevgiyle sakla ve unutma, gerçek bolluk görünmeyen küçük detaylarda başlar. Yorumlara yaz. Hayatımdaki bolluk yolunu açıyorum. Bu basit cümle, zihnini zenginlik akışına yeniden ayarlamanın ilk adımıdır. Eğer bu video kalbine dokunduysa beğen, paylaş ve kanala abone ol. Çünkü bolluk